Merhaba arkadaşlar, bugün size okul alışverişimi göstereceğim. İlk önce kalem kutudan başlıyorum. Bu boya kalemliğim olacak. Bunları koyuyorum. Evet, sonra içine şu önceki videoda attığım silgiyi koyuyorum. Sonra içine şunu koyuyorum. Maalesef onları koymamışım buraya. Sonra şunları getireyim şöyle. Sonra başka ne koysam? Yok. Şunu koyalım. Bunu bana ablam verdi. Böyle tükenmez kalem. Şunu şöyle boya kalemliğime koydum böyle. Şimdi boya kalemliğim bitti. Bu hazır. O yüzden bunu buraya koyalım. Sonra bu da yeni aldığımız kalem kutu. Böyle içi. Şuraya bir şeyler. Sonra dur. İlk önce şunları bir iki dakika çekelim. Çünkü kalem kutuyu koyacağız. Tamam. Şimdi bu kurbağalı kalemlerden şöyle iki tane alıyorum. Sonra bu kurbağalı kalemleri buraya koyuyorum. Şuraya şöyle. Sonra şunu alıyorum. Böyle her renk oluyor. Sonra bunu şunu şöyle şuraya koyuyorum. Hop, tamam oldu. Sonra bunları koyuyorum. Bunu birazcık kullanmış olabilirim. O yüzden bunu buraya koyayım. Sonra şunu boya kalemliğimi koymayı unutmuşum. Sonra başka koyulacak yok. Sonra bunu buraya koydum. Sonra bunları koyacağım. Ay, kapağı çıktı. Bunu böyle. Sonra şunu şuraya. Neyse. Şöyle. Şöyle koyalım. Sonra şunlar yedekte bulunsun. O yüzden şuraya koyayım. Sonra şöyle bir cetvelim var. Böyle. Her şey var. Yuvarlak var. Sonra üçgen var. Kare var. Şeyler var işte. Dikdörtgen var. Bunu çantama direkt koyacağım. Çünkü kalem kutuma sığmaz. Gördüğünüz gibi sığmıyor işte. Sonra şu silgim var böyle. Böyle oluyor. Ve çok güzel siliyor. Şu kalem tıraşı da göstermiştim önceki videoda, şöyle simleri, ay pardon. Şöyle simleri vardı. Ben birazcık bunu kullandım. Hepsini kullandım. Sonra şöyle iğne kalemim var.
Evet, yine kalemimi buraya koydum. Videoyu durdurmuş olabilirim. O yüzden bozuk çıkmış olabilir. Şunu koydum şuraya. Sonra böyle yine önceki videoda tanıttığım böyle bir kalemim vardı. Şu şekillere bakar mısınız demiştim. Sonra koydum bunu da buraya. Şunu şöyle şuraya koyayım. Sonra makasımız var. Şunu şuraya koydum. Başka ucumuz var. Sonra bunu da buraya koyuyoruz. Ve bitti. Şimdi bunu kapatıyoruz ve okul. Artık bunlar okula hazır. Yani şunu tanıtmayı unutmuş olabilirim. Bu böyle güzel bir renk. Yani bir boya işte. Ama ruja benziyor olabilir. Tamam. Görüşürüz.